Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma serimize devam ediyoruz. Biz böyle bir madenin yakınına yerleşmiştik. Evet. Ve bizim şurada küçük bir madenimiz var. Bugün orada bayağı bir şey kazacağız. Haberiniz olsun. Artık yeri altımız, artık burası toprağa dönüşmeye başladı. Alta gitmeyi tercih ederim. Bir maden çıksın. Bir taş kazmamız var. Bu daha fazla işimize yarar. Aşağı katmanlara doğru gitmek bence daha mantıklı olur. Kömür olmadı bir demir. İyi olur be.
Full aşağı kazıp bir şeyler arayacağız. Bir maden bulamazsam. Bu arada her saniye ben daha fazla aşağı iniyorum. Ama bu iyi bir şey. Ya kömür ya da bakırsan zaten bakırmış. Neyse, bakır da olsa alacağım. Sonuçta bir maden. Buradan biz uzak durak. Yani sadece bakır bulduğumuza inanamıyorum.
Arkadaşlar, yanlışlıkla kaydolmuşum. Neyse, sandık yaptım. Dışarıdan topraktan gibi görün. Sen nereden çıktın? Mağaraya yatacak beni. Gerçi kılıcım var. Acil et yiyeyim. Lan et yemem lazım. Neyse, bu kadar aksiyon yeter.